Dark Akademi'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız?
İngilizce cümle kurmanın part 3'ünü yapacağız.
Part. Üstü Türkçe, altı İngilizce. Peki. Önceki dersleri hatırlayalım. Ne öğrenmiştik hatırlıyor musunuz?
Ben, sen.
Ben derken mesleğimizi, durumumuzu veya nerede olduğumuzu söylemiştik. Sende de daha çok sormuştuk. Garson musun?
Evet.
Yorgun musun veya ne sormuştuk?
Durumunu sormuştuk. Yani nerede olduğunu.
Nerede olduğunu sormuştuk. Şimdi bugün ben ve sen demeyi öğrendikten sonra sırada ne geliyor Türkçe derslerinden?
O.
O deme geliyor. Biz bugün O'yu he ve she'yi birlikte yapacağız, tamam mı?
Tamam.
He is veya she is. Bu işaretlerin ne olduğunu biliyor musun? Daha önce gördün bir yerde.
Biliyorum.
Ne demek bu?
Erkek veya kadın olduğunu belirtiyor.
Niye bu erkek? Niye bu erkek? Bak ben sana söyleyeyim.
Onu bilmiyorum.
Bu bir kalkan, bu da mızrak.
Şu an anladım. <laughs>
Peki bu ne biliyor musun?
Ok mu?
Hayır. Bak bu bir ayna. Bu da aynanın sapı.
Güzellik yani.
Evet. Bu bilgiyi de verdik, paylaştık. Evet. He's a samurai.
O samuray.
O bir samuray. Tanıyor musun bunu?
Evet. Çizgi filmi vardı.
Samuray Jack. Aha. O bir samuray. Bu da küf tutmuş mesleklerden, aynı büyücü gibi. He's a professor.
O bir profesör.
Güzel. He's my dog.
O benim köpeğim ama it olmayacak mıydı?
It olmayacak. Niye biliyor musun? Eğer köpeğin, kedinin veya evcil hayvanın cinsiyetini biliyorsak it yerine he diyebiliriz ya da she diyebiliriz, tamam mı?
Niye?
Bu bir erkek demek ki.
Tamam.
O benim köpeğim. He is the president. Ya da he yerine ne dedik bu sefer? İsmini koyduk. Joe Biden is the president dedik.
Başkan.
Evet, o başkan. Ya da Joe Biden başkan.
Evet.
Bu kim? Eski başkan.
Eski başkan.
Evet.
Old president.
Evet. Şimdi burada bazen the geçiyor, bazen a geçiyor. Şöyle diyelim. He is the president dediğinde bizim bildiğimiz bir başkan, o başkan. Ama he is a president dediği zaman herhangi bir başkan. Mesela herhangi bir başkan.
Her başkan olabilir.
Mesela the window dediğim zaman herhangi bir pencere değil.
O pencere.
Ama evet, a window dersen herhangi bir pencere olur. Ronaldo is a footballer.
Ronaldo bir futbolcu.
Güzel. He is a nurse.
O bir hemşire.
She olabilir mi? She olmalı mıydı ya da? Erkek hemşire olur mu?
Olur.
Olur. Ona daha çok şey diyorlar bazen.
Ama onu Joker sanırım.
Hasta bakıcısı. Joker. Joker bir hemşire. Buna iğne yaptırmak istemezdim.
He is a mechanic. Ne tamir ediyor?
O bir tamirci, araba tamircisi.
Araba tamircisi. Daha güzel. He is a chef ya da Danilo is a chef.
O bir şef, Danilo bir şef.
Evet.
Danilo şefi çok seviyorum.
Evet. She is a cook.
O bir aşçı.
Evet. Çalışırsa şef olur. She is a cop.
O bir polis mi?
O bir polis. She's a baker.
O bir aşçı.
Hayır, fırıncı.
Fırıncı, doğru, doğru.
Fırıncı. Bak, bake fırında pişirmekti. Bakery var sonda y, o da fırın oluyor. Peki. She's a judge. Ne biliyor musun?
O bir hakim.
Evet, yargıç ya da hakim. Burada da ismini yazmış. Bak, Judge Rudy. Peki. Aleyna is a singer.
Aleyna bir şarkıcı.
Niye suratını buruşturdun? Pek sevmiyor galiba.
Mm-mm.
Aleyna bir şarkıcı. Şimdi hadi hatırlayalım öğrendiklerimizi. Samurai, Professor, Singer, Chef, Cook.
Cop. Baker. Judge. Judge. President.
Güzel. Şimdi he is veya she is'e şöyle devam edeceğiz. Angry, hard, long, busy veya new. Bunu demek istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Bunlar neydi?
Bunlar sıfat.
Sıfattı. Şimdi sıfatla devam. She is upset. Üzgün. Bir sürü üzgün öğrendik değil mi?
Üzgün.
O kadar çok var ki.
Evet.
She is ill. Demek ki bu kedinin cinsiyeti kızmış.
Kız.
Evet. Dişiymiş bu kedi. Ya da it is ill diyoruz. Bunun hastalığı hasta.
O hasta.
Evet. Bunun hastalığı yalnız böyle bir, evet, bu psikopat galiba.
Manikür pedikür. <laughs> Hastalığı.
Bunu bir psikoloğa, psikiyatra götürmek lazım.
Bence bu şeylerin başkanı mafyaların.
Evet. O hasta. She is dangerous.
O tehlikeli.
O tehlikeli. The mask is handsome.
Bu maske yakışıklı.
Yakışıklı. Bu değil ama maske.
<laughs> Maske.
Bu yok. Maske yakışıklı.
Bu dedim yanlışlıkla.
Smoking diyor. Duman tutuyor. Çok taze, çok yakışıklı. He is liar.
O yalancı.
Evet. Yalancı. A liar desek isim oluyor aslında. Bazı sıfatlar burada yeri gereği isim ama o kadar tekniğe girmeyelim. Mesela Doğan Çocuğa biz gramer öğretmiyoruz değil mi? Peki. Rapunzel is blonde.
Rapunzel sarışın.
Sarışın. She's fit.
O formda.
Formda. Evet, fit. He is well dressed. İyi.
O iyi giyimli.
İyi giymiş. İyi giymiş. Türkçesi değil mi?
Şimdi öğrendiklerimizi tekrar edelim. Upset, ill, dangerous, handsome.
Liar, blonde, fit, well dressed.
Şimdi ne kaldı? Konum kaldı, değil mi? Son kısma geldik.
Evet.
He is veya she is dedikten sonra nerede olduğunu söyleyeceğiz. She is in the elevator.
O asansörde.
Tanıyor mu bunu?
Evet.
Tamam. He is on the bus.
O otobüste.
Otobüste ne diyor? I am on the bus diyor. Bazen in, bazen on, bazen de at kullanıyoruz. Onu böyle yapa yapa öğreniriz. The girl is on the roof.
Kız çatıda.
Çatıda. Genelde üzerinde olduğu şeylerde on diyoruz. Michael Phelps is in the pool. Bu dünya ünlü bir yüzücü.
Michael Phelps havuzda.
Havuzda. He is in the rain.
O yağmurda.
Aha, bazen yağmur altında diyoruz, değil mi? Peki. She is at the fun fair.
O Luna Park'ta.
Güzel. Luna Park'ta. She is on the phone.
O telefonda.
Evet, burada telefonun içinde anlamında değil, değil mi?
Telefonla konuşuyor.
Telefonla konuşuyor. Ne haber telefon? Telefonla konuşmak çok değişik bir cümle, değil mi? Ne diyor? Bak dudaklarını oku. I am on the phone diyor.
Telefonda başka biriyle konuşuyor.
Başka biriyle konuşuyor. In the elevator. On the bus. In the sea. In the pool. In the street.
In the rain. At the fun fair. On the roof. On the phone.
Bunu bırakalım bakalım. Jack bir. Ne dersin?
İşçi.
İşçi mi? İyi bak.
Worker, çalışan. Yani polis.
Hayır, baksana. Evet.
Hey.
Polise genelde ne diyorlar Amerikalılar? Police officer. Polis memuru diyorlar, değil mi? Officer memuru demek.
Evet.
She is dediğim zaman sokakta derken ne gelecek? In mi, on mu, at mi sence?
In.
In gelecek. Sokakta derken in diyoruz. Batman nerede? Çatıda derken?
In.
Hayır.
Değil, on.
Üzerindeydi ya çatının.
Yanlış söyledim.
On the roof. Tamam. Şimdi ne geldi?
Ev ödevi zamanı.
Ev ödevi zamanı. İsteyen yapsın.
Bizde zorlama yok.
Evet, she dedikten sonra ne dedik? O Jane dedik, yazdık. Wet yazdık. Şimdi chef geldi. Az önce öğrenmiştik zaten, değil mi? Aşçı ya da şef demekmiş. Lawyer var.
Doc, doc'u soruyorsan kısaca doktor demek. Veteriner de veterinerin kısası. Evet, burada bir hatamız var. Boş ver. Ya da böyle yapacağız. She sıfat diyeceğiz. Blind neymiş? Kör. Amazed ne? Şaşkın. Bir sonrakine funny.
Eğlenceli.
Komik insanlar için kullanabilir. Yine isteyenler bunları yazabilir. Ya da bir sonrakinde nerede olduğunu söyleyebilir. She is in London, Londra'da. In the truck, kamyonda. Neymiş? In the factory. Neymiş factory?
Fabrika.
Fabrikada diyebilirsiniz. Bir tane de hile yapsınlar isteyenler. In the taxi, in the car, he is in Istanbul, İstanbul'da, at the hotel, otelde.
Otelde.
Peki bugün neler öğrendik? Bitirelim dersimizi. He is a taxi driver deyip birisinin mesleğini söylemeyi öğrendik.
Evet.
She's dangerous dedik. Bir sıfat ekledik ona. O tehlikeli dedik veya he is on the beach dedik.
Nerede olduğunu belirttik.
Nerede olduğunu belirttik.
Dark Akademi sundu.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.